Günün öne çıkan haberleri şimdi sizlerle. Tüm kadınlar KADES'i yüklemeli. İçişleri Bakanlığı tarafından kadına destek uygulaması, kadına şiddetle mücadele noktasında önemli bir uygulama konumunda. Polis ve jandarma ekipleri bu uygulamanın tanıtımı ve kullanımının yaygınlaştırılması amacıyla bilgilendirme faaliyetlerini sürdürüyor. Peki Kastamonu halkı bu uygulamayı biliyor mu? Sokak röportajlarını sürdüren CNG Haber ve Açıksöz TV muhabirleri Kastamonulu kadınlara KADES uygulamasını sordu. Sokak röportajına CNG Haber ve Açıksöz TV YouTube kanallarından ulaşabilirsiniz. Fincancı'yı esefle kınıyorum. Kastamonu Belediyesi'nin Kasım ayı ilk olağan toplantısı geçtiğimiz akşam Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Başkan Vidinlioğlu, Türk Silahlı Kuvvetlerine kimyasal silah kullandığı iftirasını atan Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı'yı esefle kınadığını dile getirdi. Vidinlioğlu açıklamasında Türk kelimesi olan Tabip Odası Başkanı'nın Peygamber Ocağı dediğimiz ordumuza yönelik sözleri asla kabul edilemez. Bir tıbbiyeliğe yakışmayacak bu laflardan dolayı kendisini esefle kınıyorum ifadelerine yer verdi. Uyuşturucuya geçit yok. İnebolu İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Doğanyurt İlçe Emniyet Amirliği'nin yaptığı ortak çalışmalarla uyuşturucu ve imal ticaretinin yapıldığı tespit edilen 3 adres ve 1 araçta arama yapıldı. Yapılan aramalarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanan 3 şüpheli şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. Şeyh Şaban Veli Camii ibadete açıldı. Kastamonu'nun en önemli tarihi ve inanç merkezlerinden biri olan tarihi Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Camii restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından tekrar ibadete açıldı. Kılınan öğle namazı ile birlikte ibadete açılan tarihi cami, restorasyon sonrası ilk kılınan namazda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan da yer aldı. Mazereti bırakıp önümüze bakacağız. GMG Kastamonuspor'da teknik direktör Metin Akpınar ile yollarının ayrılmasının ardından göreve milli takım ve Galatasaray'ın eski futbolcusu Ümit Karan getirildi. Takımın başında ilk antrenmanına çıkan Karan, "Çok çalışmamız lazım. Takım çok geç toplandı, oyuncular çok geç katıldı kadroya. Bunları geride bırakıp önümüze bakmamız lazım. Geriye dönüp baktığımızda bir şey kazanamıyorsunuz" ifadelerine yer verdi.